Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere spagetti yarnı makrome kek ipiyle hazırladığım yazlık modelli file çanta yapımını tarif edeceğim. O kadar güzel bir örnek ki bunu örgüye ilk kez başlayanlar bile çok rahatlıkla yapabilir. Çok da hızlı ilerleyen bir örnek. Böyle birkaç akşamda bitirebileceğiniz bir çanta tarifi olacak. Ben çalışırken çok keyif aldım. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Bu çantam için spagetti yarnı makrome kek ipinden 2 yumak kullandım. İkinci yumaktan çok az kullanıyoruz. Artan ipimizle mini bag çalışması yapabilirsiniz ya da küçük bir portföy clutch çanta yapabilirsiniz. Ya da bu çanta içerisinde sadece sık iğne ile düz bir clutch çanta yaparak da bu çantanın içerisine ikinci artan yumaktan böyle minik bir cüzdan da yapabilirsiniz. Clutch çanta da yapabilirsiniz. Bu çantaya astar vesaire dikmedim ama isterseniz içerisine torba yerleştirip kullanabilirsiniz ya da çantayı astarlayarak da kullanabilirsiniz. Ama bu şekilde de kullanabilecek file güzel bir çanta çalışması oldu. Bunun boyutunu istediğiniz gibi büyütüp küçültebilirsiniz. Bütün detaylarını video içerisinde sizlere tarif etmeye çalıştım. Umarım faydalı olur. Detaylı tarifimize geçmeden önce sizlerden küçük de bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videoyu beğenir ve yorumlarınızı eksik etmezseniz gerçekten çok mutlu olurum. Detaylı tarifimize geçelim. Çantam için spagetti yarnı makrome kek ipini kullandım. Hemen şöyle sizlere ipin özelliğini göstermek istiyorum. Karışımı %80 pamuk, %20 polyester, 250 gram ağırlığında, 250 metre uzunluğunda. Şöyle dokusunu, renk geçişlerinde yakından paylaşmak istiyorum sizlerle. Bakın gerçekten çok güzel, kaliteli bir içeriği var. Burada iki farklı rengini görüyorsunuz ama birçok farklı renk seçeneği var makrome kek ipin. Spagettiyarn.com adresini ziyaret ettiğiniz zaman makrome kek ipin farklı renk seçeneklerini de görebilirsiniz. Gerçekten seçmekte zorlanacağınızı düşünüyorum. Çünkü birbirinden güzel renkler var, karışımlar var. Mutlaka ziyaret etmenizi ve renklere bakmanızı tavsiye ederim. Böyle renk geçişli bir iplik kullanmak istemezseniz eğer spagetti yarnın makrome iplerin tek renkli olanları da var. İsterseniz bakın şöyle dış kısmında iki renkli olarak makrome mulin ipleri de var. Spagetti yarnın makrome ipinin birçok çeşidi var. Mutlaka Spagetti yarnın sitesine girerek renk seçeneklerine ve çeşitlerine bakabilirsiniz. İstediğiniz iplerle bu tarz çalışmaları yapabilirsiniz. Ben uzun yıllardır kullanıyorum Spagetti yarnın makrome ipini. Makineye atıp yıkadığımda da hiçbir bozulma, renginde solma vesaire de yaşamadım. Makineye atıp yıkıyorum. Kuruduktan sonra bazen ütüleme yapıyorum. Bazen de düz bir zemine serip kuruduktan sonra ütüleme yapmadan o şekilde kullanıyorum ürünleri. Hiçbir sorun yaşamadım. Çok memnunum. Sizlere de bu yüzden gönül rahatlığıyla tavsiye edebiliyorum. Mutlaka dediğim gibi spagettiyarn.com adresini ziyaret ederek makrome ipin çeşitlerine bakabilirsiniz. Burada kullanacağım tığ numaram 3,5 milim olacak. Sizler kendi ipinizin inceliğine, kalınlığına göre, örmenizin sıkılığına, gevşekliğine göre kendi tığ numaranızı belirleyebilirsiniz. Şimdi ben burada sizlere modeli tarif etmek için tek renk bir makrome iplik kullanacağım. Yine bu ip de Spagetti yarnı makrome ipi. Bakın açık olduğu haldeki dokusu bu şekilde böyle örgülü, Zincirli bir dokusu var. İşe ilk olarak zincirle başlangıç yapıyoruz. İlk zincirimizi kilit yaptıktan sonra ördüğümüz ayardan bir tık gevşek olacak şekilde başlangıç zincirlerimizi hazırlıyoruz. Bu her örgü için geçerlidir. Şimdi burada modelimizi oluştururken zincir saymakla hiç uğraşmayacağız. Zincirimizi çekeceğiz. Direkt modeli ilk sırada kurduğumuz için zincir saymakla hiç uğraşmayacağız. Oldukça kolay bir yapımı var. Şimdi istediğimiz ölçüye gelene kadar burada zincirlerimizi hazırlayacağız. Şimdi ben sizlere küçük bir örnekle tarif edeceğim için zaten burada maksat mantığını kavramak. Mantığını kavradıktan sonra bu çantanın boyutunu istediğiniz ölçülerde büyütüp küçültebilirsiniz. Şimdi göz kararı zincirlerimi hemen hızlı bir şekilde hazırlıyorum. Burada göz kararı zincirlerimi fazla fazla çektim. Şimdi dediğim gibi küçük bir örnekte sizlere tarif edeceğim. Siz de mutlaka istediğiniz ölçüden yaklaşık bir 10 santim kadar zincirlerinizi fazla çekin. Artan zincir olursa sonradan keserek ya da sökerek çıkartabiliriz. Zinciriniz mutlaka eksik gelmesin. Böyle fazla fazla zincirlerinizi hazırlayın. Şimdi burada tığımın başına doluyorum. Baştaki 1, 2, 3, 4 zinciri bırakıp 5. zincirin içerisine batarak ilmek çıkarıyorum. 3 tane ilmeğim var. Şöyle kenara alalım. 3 ilmeğim var. Doluyorum. İkisini birlikte tekrar doladım. İkisini birlikte örerek ikili trabzanla bakın ilk üçgenimi oluşturdum. İlk üçgeni oluşturduktan sonra 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Tığımın başına doluyorum. Bakın ördüğüm zincirden sonra sıradaki gelen zincirden saymaya başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir bırakıp 6. zincirin içerisine batarak ilmek çıkardım. İkili trabzan örüyorum. İkili trabzandan sonra bir zincir çekiyorum. Tığımın başına doladım. Aynı zincire batarak ikinci ikili trabzanı örerek bir tane üçgen oluşturmuş oluyorum. Bakın alt kısımda 5 zincir, burada 4 zincir çektik. Bir tane ikili trabzan, bir zincir, bir tane ikili trabzanla üçgenimizi oluşturmuş olduk. Şimdi yine 1, 2, 3, 4 zincir, tığımın başına doluyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir bırakıp 6. zincire batarak bir tane ikili trabzan, arada bir zincir doluyorum. Aynı zincire gelerek ikinci ikili trabzanı örerek üçgeni bakın bu şekilde oluşturmuş oluyorum. Sonra tekrar 1, 2, 3, 4 zincir doluyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir bırakıp 6. zincire batarak ikili trabzan, bir zincir, aynı yuvaya tekrar bir tane ikili trabzanla üçgenimi oluşturuyorum. Bu aşamada eğer çok hızlı ördüğümü düşünüyorsanız videoyu yavaşlatabilir ya da tam tersi hızlandırarak da seyredebilirsiniz. Bakın üçgenle başladık. 4 zincir üçgen, 4 zincir üçgen şeklinde. Bakın bu şekilde örneğinizi istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Şimdi burada uzatmayı nasıl yapacağız? Burada sayıları ayarlamamız gerekiyor. Bakın burada örneğim 2, 4, 6, 8, 10, 12'den oluşuyor. 12 tane örnekle başlamışım.
Buradaki sayıyı buradaki sapı böleceğimiz noktaya göre belirleyebilirsiniz. Bakın burada ben 1, 2, 3, 4 tane bu kanadı verdim. Diğer tarafa da yine 4 tane bu tarafa 8, 4, 4, 8 tane dilim burada var. 1, 2, 3, 4 tane de burada. Toplamda 12'yi yani 3'e bölmüş oldum. 12'yi yani buradaki yapacağınız sayı 3'e bölünebilir bir sayı olabilir. Ama şuradaki bakın ben orta kısma 1, 2, 3, 4 tane model koydum. Bu sizlerde 3 olabilir, 5 olabilir. Bu sayı arada tek de olabilir. Yani sizler şu taban kısmında yine sapı da dengeli bir şekilde oturtmak için burada ne kadar istiyorsanız o kadar modelinizi kurabilirsiniz. Ben burada modelimi yani üçgenimi ön kanatta 12 tane, diğer tarafta tam karşı tarafta da 12 tane, toplamda tamamen baktığımız zaman 24 model var. Ama tek bir ön kısımda 12, arka kısımda 12 şeklinde düşüneceğiz. Şimdi modeli kurarken de bakın şöyle 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5 zincir bırakıp 6. zincire batıyorum. Burada şimdi küçük bir örnekte sizlere mantığı anlatmaya çalışacağım. Gerçekten çok çok kolay. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6.ya batıp tekrar üçgenimi yapıyorum. Şimdi burada sayalım birlikte. Bakın kaç tane üçgen var? 2, 4, 6 tane üçgen var. Bunu 7'ye tamamlayalım. Örneğin tek sayı olsun. İlla ki çift sayı olmak zorunda değil. 3, 4. Burada 1, 2, 3, 4, 5. 6. noktaya batıyorum. Trabzan, bir zincir, trabzan. Şimdi burada artan bakın bir tane zincirim oldu. Biri zaten kilitli. Bu burada kalsın. Şimdi burada ne kadar üçgen yaptım, ne kadar üçgen istiyorum o kadar, yani uzunluğu ne kadar istiyorsanız çantanızın bu sırada o kadar üçgen yapmanız gerekiyor. Büyük çantamda 12 taneydi. Burada 2, 4, 6, 7 tane yapmış olduk. Şimdi bu 7 tane üçgeni karşıda da 7 tane olacak şekilde tamamlayacağız. Toplamda 14 tane üçgenimiz olacak. Şimdi buradaki son üçgeni yaptıktan sonra yine örneğe aynı şekilde devam ediyoruz. 2, 3, 4 zincir çekip doluyorum. Bakın son üçgeni yaptığım zincirin içerisine tekrar gelerek üçgen yapıyorum. Üçgeni de trabzan, bir zincir, trabzan şeklinde uyguluyorum. Bakın şu zincir gizlenecek. Yani bir oval taban gibi düşünün bunu. Şu şekilde bakın dönüşü yaptık. Şimdi artık karşı taraftayız. Aynı işlemi tekrar edeceğiz. 2, 3, 4. Doluyorum. Buradaki zincirleri hiç saymıyorum artık. Üçgeni gördüğüm zaman üçgenin içerisindeki zincire batıp trabzan, bir zincir, trabzan örüyorum. Bakın Karşı tarafa geçmiş oldum. Karşı tarafta da üçgenlerimi bu şekilde oluşturuyorum. Tekrar 4 zincir, üçgen içerisine gelip trabzan, bir zincir, trabzan örerek aynı işlemi bu tarafta da tekrar ediyorum ta ki sıra sonuna kadar. Sıramızın sonuna geldik. Bakın buradaki üçgeni yaptık. Şimdi yine 1, 2, 3, 4 zincirimizi çekiyoruz. Buradaki bakın ilk başladığımız üçgenin içerisine geliyoruz. Bakın buradaki zincirin içerisine batarak yine üçgen yapıyoruz. Trabzan, bir zincir, trabzan. Buradaki bakın üçgene de üçgen ördükten sonra 1, 2, 3, 4 zincir çekip buradaki ilk üçgenin içerisine geniş boşluğuna, yani zincir ve trabzan arasındaki geniş boşluğa direkt batıp ilmek çıkarıp diğer ilmeğimizden kaydırıyoruz. Sonra tekrar 1, 2, 3, 4 zincir çekiyoruz. Hatırlayalım, 4 zincir bırakmıştık. Yine 4 zincir çekiyoruz. Şöyle baktığımız zaman bakın tabanı oluşturmuş olduk. Çantamızın temeli bu. Bakın belki ekran görüntüsü almak isteyenler olabilir diye bu şekilde tutmak istiyorum. Mantık sadece bu. Üçgenler karşılıklı geliyor. Bakın zincirli geçiş yaptık. Temeli bu şekilde atmış olduk. Şimdi 4 zincirden sonra doluyoruz. Aynı üçgenin içerisine gelerek bir tane ikili trabzan örüyoruz. Buradaki 4 zincir çekmemizin maksadı ilk 3 zincir bir trabzanı bir trabzan olarak kabul ediyoruz. Bu aradaki bir zincir de dördüncü zincir olarak kabul etmiş oluyoruz. Bu şekilde 4 zincirle üçgenimizi tamamlamış olduk. Şimdi bundan sonra bakın şu ikinci aşamadayız. Model iki sıradan oluşuyor. Şimdi burada trabzanı ördükten sonra 1, 2 zincir çekiyoruz. 4 zincirlik geniş boşluğa direkt batıp ilmek çıkarıp sık iğne örüyoruz. Tekrar 2 zincir doluyoruz. Üçgenin içerisine geliyoruz. Yani bir zincirlik boşluğa. Şimdi üçgen içerisine üçgen örüyoruz. Trabzan, bir zincir, tekrar aynı yuvaya ikili trabzan. Bakın bundan sonra üçgen içerisine üçgen. Burada iki tane file oluşturacağız. 2 zincirlik. Üçgen içerisine tekrar üçgen örmüş olacağız. Trabzandan sonra 2 zincir, 4 zincirlik geniş boşluğa batıp sık iğne, 2 zincir doluyoruz. Bir zincirlik boşluğa bakın tekrar üçgen örüyoruz. Bir trabzan, bir zincir ve bir trabzan. Bakın model bundan sonra bu şekilde ilerleyecek. Devam ediyoruz. 2 zincir, 4 zincirlik geniş boşluğa batıp sık iğne, 2 zincir, bir zincirlik boşluğa trabzan, bir zincir, trabzan. Bakın bundan sonra bu köşede de aynı işlemi uygulayacağız. Üçgene üçgen gelecek. 4 zincirlik boşluğa yine 2 zincir sık iğne uyguladıktan sonra bakın tamamen bir bütün şeklinde Bu şekilde başladık, tamamlayacağız ta ki sıra sonuna kadar. Sıra sonuna geldiğimizde nasıl başlıyoruz, nasıl bitiriyoruz bunu hemen sizlerle paylaşmış olacağız. Sıramızın sonuna geldik. Bakın buradaki üçgen içerisinde üçgen ördük. 4 zincirlik geçiş noktamız kaldı. 2 zincir, 4 zincirlik boşluğa sık iğne, tekrar 2 zincir. Şimdi bakın burada artık batacağımız sadece üçgen noktası var. 2 zincirden sonra sık iğne, 2 zincirden sonra buradaki 4 zincir ve trabzanın olduğu geniş boşluğa direkt batıp ilmek çıkarıp kaydırmayla sıramızı birleştirmiş oluyoruz. Bakın şu köşede de aynı işlem, hiçbir farklılık yok. Üçgen, 2 zincir, 4 zincirlik boşluğa sık iğne, 2 zincir, tekrar üçgen, üçgen şeklinde bu köşeyi de dönmüş olduk. Akılda soru kalmasın. Bu noktada tamamen aynı. Bakın hemen çanta çukurlaşmaya başlıyor bu sıradan sonra. Burada bakın kaydırmadan sonra üçgenin içerisine geldik. Şimdi bu aşamada yine 1, 2, 3, 4 zincir. Her defasında aynı başlangıcı yapıyoruz. Doluyoruz. Aynı yuvaya gelerek bir tane trabzanla ilk üçgeni bu şekilde oluşturuyoruz. Şimdi fileli geçtiğimiz, iki zincirle geçtiğimiz noktayı tamamladıktan sonraki sırada ilk sırada yaptığımız işlemi tekrar edeceğiz. Ne demiştik? Model iki sıradan oluşuyor. Birinci sıra, ikinci sıra, sonra tekrar 1, 2, 1, 2 şeklinde model kendini tekrar ediyor. Şimdi üçgenden sonra 1, 2, 3, 4 zincir doluyorum. 4 zincirden sonra geliyorum direkt üçgenin içerisine bakın. 2 tane fileyi atlıyorum. Bir zincirlik üçgenin içerisine gelerek trabzan, bir zincir, tekrar aynı boşluğa bir tane trabzan örüyorum. Bakın tekrar üçgen, 4 zincir, üçgen, yani ilk sıraya geçmiş olduk. Tekrar 4 zincir, 3, 4, üçgenin içerisine tekrar üçgen, trabzan, bir zincir, trabzan. Bakın böyle tuttuğum zaman rahatlıkla anlaşılacak. Hiçbir artırma, eksiltme, modelle oynama yok. Tamamen bu şekilde modeli devam ettireceğiz ta ki sıra sonuna kadar. Şimdi bu sırayı da tamamlayalım. Bir sonraki sıraya geçelim. Sonra sapı nasıl ayırıyoruz bunu sizlerle hemen paylaşmış olacağız. Bakın sıramızın sonuna geldik. Üçgenden sonra 4 zincirimizi çekip buradaki iki tane file noktayı atlayarak ilk başladığımız üçgenin içerisine direkt batıyoruz. İlmek çıkarıp kaydırma yapıyoruz. Sonra yine aynı başlangıcı yapıyoruz. 4 zincirle yukarı çıkarak aynı boşluğa bir tane trabzan örerek ilk üçgenle başlangıcımızı yapıyoruz. Bakın hep üçgenle başlangıcı yapıyoruz. Bu nokta kenarda kalıyor. Yani hiç belli bile olmuyor. Bakın şu başlangıç kısmı hiç göze çarpmıyor. Bu şekilde yaptığımız zaman böyle. Bakın şimdi ikinci sırayı tekrar edeceğiz. Bu ikinci sıradan sonra modelimizin ikinci sırasından sonra ben sapları ayırmaya başladım. Şöyle göstermek istiyorum sizlere bakın. Burada şu istiyorum ki böyle fileli nokta görünsün. Burada böyle kafes kafes büyük büyük boşluklar olmasın diye böyle fileli noktada ben sapımı ayırma yaptım. Sizler isterseniz ilk sırada da sapınızı ayırabilirsiniz. Bu tamamen tercihinize kalmış ama bu şekilde model gerçekten çok güzel oturuyor. Bakın sap da Bu şekilde görünecek. Şimdi bunu ayırmaya geçeceğiz ama şimdi fileli sıramızı örelim. Üçgenden sonra 2 zincir, 4 zincirlik geniş boşluğa sık iğne. Bakın ikinci sırayı tekrar diyoruz. Sonra 2 zincir, üçgen içerisine üçgen örerek yine birebir modeli tekrar diyoruz. Bakın şöyle göstermek istiyorum. Model sadece bu bakın. Bundan sonra bu işlem devam edecek. Bu sıradan sonra saplarımızı ayırmaya geçeceğiz. Şöyle bakın katladığım zaman modeller zaten üst üste geliyor. Bakın denk geliyor. Burada 1, 2, 3, 4. sıraya kadar öreceğim. 4. sıradan sonra sapımı ayıracağım. Burada çantamdaysa 26 sıra ördüm. Bakın şuraya kadar 26 sıra modelimizi ördük. Sonraki sıralarda sapı yerleştirip modeli tamamlamış olacağız. Şimdi bu sırayı tamamlayalım. Sapı nasıl yapıyoruz hemen sizlere tarif edeyim. Bakın bu noktada fileli sıramızı tamamladık. Toplamda 4 sıra örmüş olduk. Büyük çantamızda 26 sıra ördüğümüzü sizlere söylemiştik. Şimdi burada 7 tane model kurmuştuk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bunu bölmemiz gerekiyor. Yani sapa göre bunu bölmemiz gerekiyor. Önde 7, arkada da 7. Toplamda 14 tane model var. Sadece öndekini böldüğümüz zaman arkadakine de aynı işlemi yapacağımız için öndeki sayıyı bölmemiz yeterli. Şimdi burada 2 tane üçgeni sağ tarafa, 1, 2, 3 tane örneği orta kısma, son 2 örneği de sol kısma olacak şekilde sapı yerleştirmeye geçeceğim. Bakın burada şurada gösterdiğim zaman daha rahat anlaşılacaktır. 12 tane modelle başladık burada. 4 tane sağ tarafa, 4 tane tam orta açık sapın olduğu kısma, 4 tane de sol tarafa örneğimizi yerleştirerek tamamlamış olduk. Yani 12'yi 3'e bölerek ben bu ayrımı yaptım. Bunu sizler dediğim gibi illa burada 4 tane örnek olmak zorunda değil. Burada 5 de olabilir, 3 de olabilir. Bunu kendinize göre, şu açıklığı kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Burada hemen şöyle merak edilir diye ölçüsünü de sizlere söylemek istiyorum. Bakın bu sap açıklığının ölçüsü 16 santim. Şu kenar ölçüsü de 13 santim. Bu şekilde kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Bu standart bir ölçü. Yani günlük çanta için oldukça ideal. Bakın şöyle sap kısmını da göstermek istiyorum. Şimdi bu sap kısmını örerek yine modeli devam ettirerek sapı da tamamlamış olacağız. Yani çantamızda sapın örneği tamamen aynı olmuş oluyor. Şimdi burada 7 tane model kurduğumuzu söylemiştik. Arka tarafta 7, 7, 14 tane model var toplamda. Şimdi file sıramızdaki iki zincirimizi çektik. İlk üçgenin içerisine batıp kaydırmamızı yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir çekip aynı yuvaya gelerek trabzanla ilk üçgenimizi oluşturuyoruz. Şimdi model aynen devam ediyor. Şimdi 4 zincir çekeceğiz. 3, 4 doluyoruz. Bir diğer üçgene batıp yine üçgenimizi örüyoruz. Trabzan, bir zincir, trabzan. Bakın modeli yine aynı devam ettirdik. Şimdi bitiş ve başlangıç burada kaldığı için burada sapımızı direkt ayırmaya geçeceğiz. Bu arada model bakın üst üste gelmeli.
Şöyle göstermek istiyorum. Modelimiz üst üste kapanmalı. Buna dikkat edeceğiz. Şimdi burada iki tane örneği sağ tarafa, 3 tane örnek sapın açıklık kısmı, 2 tane örnek tekrar sol tarafta kalacak. Diğer arka kısımda da aynı işlemi tekrar etmiş olacağız. Şimdi bundan sonra zincir çekmeye başlıyoruz. Yani sapı oluşturacağımız zinciri çekeceğiz. Bu büyük çantamda toplamda 71 tane zincir çekerek modeli tam oturtmuş oldum. Şimdi küçük bir örnekte sizlere tarif edeceğim. Büyük bu şekilde çanta değil de daha küçük boyutta yapmak isterseniz eğer 35 tane zincir yeterli olacaktır. Şimdi zincirlerimi çekmek istiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34 ve 35. 35 tane zincirimi çektim. Zinciri kıvrılmasına müsaade etmeden bakın direkt düz şekilde doluyorum. 1, 2, 3 tane üçgen atlayarak 4. üçgenin içerisine bir zincirlik boşluğa batıp trabzan, bir zincir, trabzan örüyorum. Sizler bunu daha büyük yapmak isterseniz dediğim gibi 71 zincir çekip modeli tamamen oturtabilirsiniz. Bunun boyutunu aslında istediğiniz gibi kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Modelin mantığı oldukça belirgin. Bu sapı istediğiniz boyutta sizler hazırlayabilirsiniz. Şimdi üçgenden sonra tekrar 4 zincir. Üçgen içerisine gelerek bir zincirlik boşluğa trabzan, bir zincir, trabzan. 1, 2, 3, 4 zincir. Bakın arka tarafa geçiyoruz. Buradaki iki üçgeni ördük. Şimdi arka taraftaki iki tane üçgeni öreceğiz. Trabzan, bir zincir, trabzan. Tekrar 4 zincir. Bakın arka kısımdaki ikinci üçgeni ördüm. Şimdi artık zincirli noktayı örmem gerekiyor. Bakın modeli üst üste koyduğum zaman denk gelmesi gerekiyor. Bakın. Eğer denk gelmiyorsa sizler burada artırma ya da eksiltme yapmış olabilirsiniz. Bazen de elimizin sıkılığı, gevşekliği farklılık gösterebiliyor örerken. Bir kısmı sıkı, bir kısmı gevşek örmüşsek eğer örgüde kaymalar olabilir. Bu kaymayı ütüyle düzleyebilirsiniz. Bu hiç sorun olmayacaktır ama normalde modelin üst üste gelmesi gerekiyor. Bakın eğer muntazam bir eliniz varsa ama örgüye ilk kez başlayanlar bu dengeyi belki kuramayabilirler. Kaymalar da olursa hiç sorun değil. Dediğim gibi ütüyle de düzlemeler yapabilirsiniz. Bakın arka kısımda da iki tane üçgen ördük. Şimdi 35 tane zinciri çekip burada 1, 2, 3 tane üçgen bırakıp dördüncüye batıp sıra sonuna kadar bu şekilde ilerleyip sırayı bitireceğiz. Hemen yeni sıraya nasıl geçiyoruz bunu da sizlerle paylaşmış olacağız. Sıramızın sonuna geldik. Bakın bu arka taraftaki iki tane üçgeni ördük. 4 zincirimizi çektik. 2 tane üçgeni zaten başlarken örmüştük. Şimdi 4 zincirden sonra ilk başladığımız üçgenin içerisine batıp kaydırmamızı yapıyoruz. Yine 1, 2, 3, 4 zincir çekerek aynı başlangıcı yapıyoruz. Sonra 1, 2 zincir çekip 4 zincirlik file boşluğuna sık iğne. Bakın aynı model tekrar ediyoruz. 2 zincir üçgen içerisine tekrar üçgen örüyoruz. Trabzan, bir zincir, trabzan. Şimdi zincirli nokta geldi. Burada ne yapacağız?
Bu fileli örneğimiz, yani modelimizin ikinci sırasını zincirli noktaya uygulamaya devam edeceğiz. Üçgenden sonra iki zincirimiz vardı. Alt kısımda hemen 1, 2 zincir bırakıp üçüncü zincire direkt sık iğne, yine 2 zincir, 1, 2 tane zincir atlıyoruz üçüncüye, trabzan, bir zincir, aynı boşluğa trabzan. Tekrar 2 zincir üçgenden sonra 1, 2 tane boşluk bırakıp üçüncüye sık iğne. Bakın bu şekilde fileli örneği kurmuş oluyoruz. 2 zincir, 1, 2 zincir bırakıp üçüncüye trabzan, bir zincir, trabzan şeklinde şimdi diğer uca kadar bu şekilde devam ediyoruz. Bakın aynı örneği kurarak ilerliyoruz. Şu şekilde görünecek. Şimdi bu uca kadar gelelim. Bitişi nasıl yapıyoruz sizlerle paylaşalım. Bakın sıramızın sonuna geldik. 2 zincir sık iğne, son 2 tane zincir boşluğumuz kaldı ve üçgen noktası geliyor. Bunu ben böyle kendim sayarak ayarladım. Sizler bunu kendinize rahatlıkla ayarlayabilirsiniz. Sık iğneden sonra bakın son 2 tane zincir kalmalı. Yine burada 2 zincir çekiyoruz. Doladık. 2 zinciri bırakıp direkt üçgen içerisine batıyoruz. Normalde zincire batmamız gerekir eğer şu kısmı örecek olsak. Ama üçgen olduğu için direkt bir zincirlik boşluğa gelip üçgen içerisine üçgen örerek yine aynı modeli bakın bu şekilde oturtmuş oluyoruz. Şöyle göstermek istiyorum. Bu şekilde modeli sap kısmına da kurmuş olduk. Şimdi devam edeceğiz. Yine 2 zincir, 4 zincirlik boşluğa sık iğne, 2 zincir. Bakın diğer kısımda çantanın diğer taraflarıyla tamamen aynı ilerliyor. Burada şöyle göstermek istiyorum. Bakın model üst üste geliyor. Şimdi çevireceğiz. Aynı örnek. Burada da buradaki üçgene kadar devam edeceğiz. Bu tarafta yaptığımız işlemi birebir burada da tekrar direkt sıra sonuna kadar ilerleyeceğiz ve artık son sıramızı örmeye geçeceğiz. Sıramızın sonuna geldik. Sık iğneden sonra 2 zincir, ilk üçgenin içerisine direkt batarak kaydırma yapıyoruz. Yine 4 zincirle yukarı çıkıp ilk üçgenin içerisine batarak trabzanımızı örüyoruz. Şimdi bakın burada sapımızın ilk sırasını tamamladık. İlk sırasını tamamladıktan sonra ikinci sırada artık sapı bitirmiş oluyoruz. Yani çantayı da bitirmiş oluyoruz bu şekilde. Şimdi üçgeni yaptıktan sonra normalde 4 zincir çekiyoruz ama burada açılma yapacağı için bakın model geniş bir örnek olduğu için burada sapın son sırasında toparlama yapmamız gerekiyor. Bunu da 4 zinciri 2'ye düşürerek yapıyoruz. Üçgeni yaptıktan sonra 2 zincir doluyoruz. Diğer üçgene batıyoruz. Bakın şu açıklığı, bunu zaten elinize aldığınız zaman sizler de göreceksiniz. Bakın model bu şekilde üst üste geliyor. Modeller tam oturuyor üst üste, hiçbir problem yok. Ama örneğin kendisi şu şekilde bir tık böyle açık kaldığı için şu bitiş noktasında zaten düz kısımda düz ördüğümüz için hiçbir problem yok. Sadece sapı kurduğumuz noktada şöyle bakın bir tık açıklık olduğu için şu dalgalanmadan kaynaklı bu dalgalanmayı ortadan kaldırmak için 4 zincir yerine 2 zincir yapacağız ve toparlamış olacağız. 2 zincirden sonra doluyorum.
Bir zincirlik üçgen boşluğuna batıp trabzan, bir zincir, tekrar trabzan örüyorum. Üçgen değişmiyor. Sadece 4 zincirlik çektiğimiz noktayı 2 zincire düşürüyoruz. 2 zincir, bakın sapın olduğu noktaya geldik. 2 zincirden sonra doluyorum. File noktaya hiç dokunmadan direkt üçgenin içerisine gelerek trabzan, yani bir zincirlik boşluğa trabzan, bir zincir trabzan örüyorum. Bakın bu şekilde geçmiş oluyoruz. Tekrar 2 zincir, file noktasına hiç dokunmadan bir zincirlik üçgen boşluğuna gelip trabzan, bir zincir, trabzan. Bakın bu şekilde sap kısmını tamamlamış oluyoruz. 2 zincir, file noktayı atlıyorum. Sapın olduğu kısma gelip trabzan, bir zincir, trabzanla bakın tamamını bundan sonra bu şekilde örerek sapı tamamlıyoruz. Bu diğer kısımda da aynı şekilde sapa da aynısını uyguluyoruz. Şu geçişte de tamamını bu şekilde bitirerek çantamızı hazırlamış oluyoruz. Bakın bu küçük bir örnekti. Sizlere mantığını tarif etmek için bu küçük örneği kullandım. Hemen şöyle büyük çantada da göstermek istiyorum. Bakın sapın bitmiş hali böyle. Eğer çok kasıldığını düşünüyorsanız 3 zincir yapabilirsiniz ya da elinizi birazcık gevşek tutabilirsiniz. Bakın böyle sapı tamamlamış oluyoruz. Şu kısımlarda da yine aynı şekilde bakın hiçbir farklılık yok. Yine 2 zincir şeklinde örneğimizi tamamladık. Diğer kısmını da aynı şekilde bitirerek bakın bu şekilde sapımızı tamamlayarak artık son kısımda da ipimizi kopartıp sabitledikten sonra çantamızı bitirdik. Farklı başka bir işlem yok. Bu şekilde çantamızı tamamlamış olduk. Gerçekten çok pratik bir çalışma, çok da keyifli bir örnek. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Tarifimiz bu şekildeydi. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.